Cumhuriyet Halk Partisi önceki genel başkanıyla başlayan bir politika değişikliğiyle şimdiki genel başkanla da devam eden bir sürecinde herkesle herkes olma, herkese mavi boncuk dağıtma, herkese bir parmak bal çalma politikasını sürdürüyor. Bir tek kendisi olamıyor. Ve sonuç itibariyle yerel seçimler geldi, dayandı. Ne oldu? O herkese taviz verdiği partiler, düşünce grupları kendi adaylarını ortaya çıkartıyor. Ya da çok sert e, köşeye sıkıştıran hamlelerle e, sizden tavizler koparmaya çalışıyor. E peki ne oldu? E hani aman onu kızdırmayalım, aman buna bir şey demeyelim, aman öyle de gözükmeyelim, aman kendimizden taviz verelim politikanızın sonucunda ne oldu? Özgür Özel mesela çıkmıştı e, genel başkanlık yarışında kurultayda çıktı, Selahattin Demirtaş'a selam söylüyorum diyor. E aleyküm selam. Ne oldu? Başak Demirtaş'ın adaylığı ortaya çıktı. E ne oldu? Sen bu kadar kendinden taviz verdin. Hangi birini kazandın? Hiçbirini. Hiçbirini. Peki ne oldu? Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan oldun. Yani ne oldu? Seninle birlikte hareket eden kentli, ulusalcı, Atatürkçü insanları kaybettin. Peki kimi kazandın? Hiç kimseyi kazanamadın. Sadece kendin olabileydin. Bu ülkede seni sıkıştırdıkları noktadan çıkıp bütün insanları, bu ülkedeki bütün yurttaşları kavrayıcı konularda konuşsaydın sadece, sana ezberletilen Amerika'nın dayattığı siyaseti bırakıp, ezberleri bırakıp bu ülkenin her yurttaşının hepsinin sorunu olan sorunlara sahiplenseydin, çözüm önerileri getirseydin. Mesela bu ülkedeki A K P'li, DEM Partili, İyi Partili, Saadet Partili, Cumhuriyet Halk Partili, M H P'li her esnafın yaşadığı sıkıntı olan dokuz bin prim gününün yedi bin iki yüz prim gününe indirilmesi, yani S S K prim gününe eşitlenmesi hakkını savunsaydın sadece. S M A hastası çocuklar için bir gen tedavi merkezinin Türkiye'de kurulmasını konu edebilseydin sadece. Emekli maaşlarıyla ilgili konuşsaydın, bütün A K P'li, C H P'li, H D P'li hepsiyle ilgili konuşabilseydin. Bu ülkedeki bölgesel gelişmişlik farkıyla ilgili konuşsaydın sadece. Gitseydin deseydin ki kardeşim bu ülkede köyler için bir eğitim yerleşkeleri projem var deseydin, bir şey sunabilseydin.
Erzurum'daki yurttaşımı hızlı trenle Sivas'a götüreceğim kardeşim. Oradaki insanları hızlıca bu ülkenin batısına taşıyacağım, bu ülkenin batısından hızlıca oraya taşıyacağım diyebilseydin. Bu ülkede İç Anadolu'da, Doğu Anadolu'da büyük cazibe merkezi kentler kuracağım, işsizliği önleyeceğim diyebilseydin keşke. Ama sen sana ezberletilen, Amerika'nın sana sunduğu argümanları dillendirdin, dillendirdin. Sonuçta köşeye sıkıştın. Hoş, bütün siyaset ve bütün siyasi partiler köşeye sıkıştı ve insanlar bu artık bu tiyatro sahnesine dönen siyasetten bıktılar. Hiç de umurları değil. Siz kendi aranızda kendiniz yukarıda bir şeyler oynuyorsunuz. Vatandaşın da aslında umru falan da değilsiniz. Ve geldiğin noktada şu anda hiç kimseden hiçbir şey kazanmış değilsin. Ve kendi evlatlarını da yitirmiş durumdasın, sana düşman etmiş durumdasın. İyi niyetli olduğum varsayımı ile anlattım bütün bunları. Art niyetli yaptıysan, eğer bu ülkede ulusalcılığı, Atatürkçülüğü Amerika'nın hizmetine yönlendirecek bir algı operasyonu yönettiysen ayrı. Ama iyi niyetli isen, peki ne öneriyorsun Başar Ergün diyorsa, ben sana etrafında sana akıl veren her kimse onları etrafından uzaklaştırmanı. Sana gelip de efendim ben şu belediyede şu var, aman o, şunu oraya koyalım, bu şunu meclis üyesi yapan her kim varsa etrafından uzaklaştırmanı. Tek bir rehber edinmeni, o rehberin de Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmasını sana öneriyorum. Bunun dışında yaptıkları, iyi niyetli olduğum varsayımıyla söylüyorum. İşte gördüğün gibi seni köşeye sıkıştırdı. Hiçbir şey kazanamadığın gibi köşeye sıkıştın, kaldın orada.